Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede derecelendirilmiş niteleme sıfatı vardır. Şimdi arkadaşlar sıfatlar miktar zarflarıyla derecelendirilir. Miktar zarfının sıfatı derecelendirmesi için önce bir tane sıfata ihtiyaç var. Buradaki örneğimize bakalım. Sözler isim. Hemen bir soru soruyorum. Nasıl sözler? Etkili. Burası bir niteleme sıfatı oldu. Niteleme sıfatını bulduktan sonra niteleme sıfatının kendisine bir soru yöneltiyorum. Ne kadar etkili? Şurada yazdığım ifadelerden biri bu sorunun yanıtı olur. Bunlara miktar zarfı denir ve bunlar bu durumda sıfatı derecelendirmiş olur. Şimdi cümlemize bakalım. Burada örneğimiz var. En büyük sorunu. Sorun burada isim. Nasıl sorun büyük? Burası bir niteleme sıfatı. Şimdi buna bir soru soruyorum. Ne kadar büyük? En büyük cevabını alıyorum. Burası bir miktar zarfı ve niteleme sıfatının önüne geldiği için onu derecelendirmiş oldu. Dolayısıyla A seçeneğini geçtim. İkinci cümlede hem niteleme hem de belirtme sıfatı almış bir ad kullanılmıştır. Şimdi isimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı denir. Yine isimlere sorulacak hangi, kaç, kaçıncı, ne kadar gibi soruların yanıtı olan ifadelere ise belirtme sıfatı denir arkadaşlar. Hemen ikinci cümlemize bakıyoruz. Türde sözcüğü burada bir isim. Soru soruyorum. Nasıl tür? Yeni tür. Burası bir niteleme sıfatı oldu. Hangi tür? Bu tür. Bu sözcüğü işaret sıfatıdır ve bir isme sorulan hangi sorusuna yanıt verdiği için bir belirtme sıfatıdır. Dolayısıyla bunu da bulmuş olduk. Üçüncü cümlede sıra sayı sıfatı vardır. Arkadaşlar ilk ve son sözcükleri isimlerden önce geldiğinde sıra sayı sıfatı görevinde kullanılmış olur. Bunun nedeni şudur. İlk birinci anlamına gelir, son da sonuncu anlamına gelir. Biliyorsunuz sıra sayı sıfatları isimlere sorulacak kaçıncı sorusuna yanıt verir. Hemen bakıyorum. Tanzimat'ın ilk kuşağı. Kuşak isim, kaçıncı kuşak ilk, yani birinci kuşak. Dolayısıyla bu bir sıra sayı sıfatı. Bunu da geçtim. Dördüncü cümlede türemiş yapılı sıfatlar kullanılmıştır. Türemiş yapılı sıfatta en az bir tane ne olmalı arkadaşlar? Yapım eki olmalı. Hemen bakıyorum. Şimdi burada birden çok türemiş sıfat var. Birini bulalım. Problem burada isim. Nasıl problem? Büyük. Büyük bir niteleme sıfatı. Hemen bunu çözüyorum. Bu sözcük büyümek fiilinden büyük olmuş. Yani fiilden isim yapım eki almış, türemiş yapılı olmuş. Yine ölçüde sözcüğüne bakıyorum. Ölçü isim. Nasıl ölçü önemli. Burası bir niteleme sıfatı. Bunu da çözüyorum. Bunun kökü ön, önden önem, önemden önemli. Yani burada iki tane yapım eki var. İsim kökü, isimden isim yapım eki, tekrar isimden isim yapım eki. Yani burada iki tane yapım eki almış türemiş bir sıfatımız var. Burada da vardı. Dolayısıyla bunu da geçtik.
Beşinci cümlede işaret sıfatı vardır diyor. Böyle bir şey yok. Çünkü beşinci cümlemizde işaret sözcüğü yok. Dolayısıyla cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar.